on yedi Aralık iki bin yirmi iki Kartal İstmarina A V M'nin karşısındayız. Yalova'ya gidip tekne getireceğiz. dört buçuk metre. Buraya taşlar koymuşlar ama şu aradan getirmeye çalışacağız. Şu an sabahın yedisi, keşif yapıyoruz. Şöyle gelip indirmeyi düşünüyoruz. Çekiciyle buraya doğru yanaştırıp indireceğiz inşallah.
Bak girdi.
Aynen. Şu en son.
Onu al.
Hı. Evet. Teknemize kavuştuk. Evet, tekneyi yükledik. Kaydıra kaydıra. Tekneyi aldık. Motoru aldık. Bir tane de alüminyum tente almıştık. Orada Vardabelayı da e, yaptırdık. Hemen taktırdık. Şimdi dönüş yolundayız.
Evet, tekneyi kazasız belasız getirdik. Şimdi indirmeye çalışıyoruz.
Ben zaten birazcık aşağı.
Evet, kazasız belasız indirdik. Elimizle iteceğiz şimdi bundan sonrasını. Motoru taktıktan sonra tabii.
Burada mı?
Ha şuna yanına koy.
Hı hı.
Bu dört zamanı değil mi?
Nerede o zaman ya?
Ee, deposu kendinden var.
Yok ayrı.
İçinde benzin vardı, benzin deposu. Vardı.
Ee, benim bildiğim, benim bildiğim yok.
Olması lazım.
Evet, tekneyi indirdik ama motordan yağ çıkmadı. Yani aradık tabii aldığımız yeri de ufak motorlardan çıkmayabiliyor diyor. Biz de gittik. Petrol ofisinden yağ aldık. on kırk yağ oluyormuş zaten motosiklet yağı. Yağını dolduracağız da şimdi indirmesi bir dert. Bağlaması ayrı bir dert. Altını vurmadan kaldıra kaldıra şöyle indirmeye çalışacağız tabii. Kazamız mübarek olsun. Çok acemiyiz tabii. Hakime çok güzel ya.
Evet arkadaşlar, e, İsmail'den açıldık şu anda. Allah razı olsun ya. Vallahi var ya, çok makbule geçti yani.
Abi var ya, hayatta yapamazdık oğlum, ne kadar zor.
Şu iki adam var ya, Allah razı olsun hakikaten.
Oğlum o kadar dedim size sahilde yapalım diye. Uzun uğraşlar sonucunda indirdik çok şükür. Çok uğraştık ama değdi. Gaz ver. Ver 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 ver.
Zorlamayalım ya.
Bir kez ya.
Aa şeye gel. Allah kiraladığımız yere gel.
Evet, İsmarina'dan Dragos'a doğru yaklaşıyoruz.
Çalıştır bence ya.
Şu an yarım saat oldu. Tabii biz motoru ilk defa çalıştırdığımız için biraz dinlensin dedik. Çok video çekemedik indirirken. Ama bir saattir çok çileler çektik. Bunu indirdiğimiz kıyıdan denize doğru yavaş yavaş altına bir şeyler koyarak indirdik. Sağ olsun orada iki tane abimiz vardı. Sağ olsunlar çok yardımcı oldular. Ee,
Hangisi, hangisi boş Muhammed?
Haliyle çok yorulduk. Yani biraz sağını, solunu, altını, her yerini vura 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 motoru bağladık. Yani motoru bağladık, ayarını yaptık ama yani çok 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 zorlandık. Acayip yordu bizi. Şu an çer çöp her taraf. Yani bayağı bir acemiyiz yani, öyle söyleyeyim. Şimdi Maltepe'ye doğru gidiyoruz. Biraz motoru dinlendirelim dedik. beş dakika on dakika dinlensin. İnşallah çalışırsa devam edeceğiz. Gerçek. <laughs> Ulan var ya korktuk ha. <laughs> Kaldık yani, hiçbir şey yok. Yani hani vura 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 taşlara vura vura parçalayacak bizi. Boşta şu an. Dur. Heh, boşta boşta bekle. Heh, attık bir de. Şanzımanı da dağıtacağız. <laughs> Anasını satayım. Suyu atıyor mu? Ha, suyu da atıyor. Öne geçip dengeyi sağlayalım. Evet, kazasız belasız geldik. Kıyıdan yavaş yavaş İdealtepe'deyiz. İdealtepe dolgu alanının dalga kıran kısmındayız. Şimdi usturmaçaları takıyorum. En son bir şekilde bıraktık teknemizi.